Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı bir söyleşi yaptı. Söyleşide de açık cezaevindeki mahkumların geri döneceği, bir affın düşünülmediği, böyle bir çalışmaya da girmeyeceklerini belirtti. Tabii biraz daha uzun tuttu. Yorumcular da bir şeyler daha kattılar onlara. Birçok kaynaktan aldığım bilgiye dayanarak pek çok maddenin af edileceği, bazı şartlar e, konularak af edileceğini ben bizzat e, kaynaklarımdan öğrendim. Pek çok şart sunacaklar. Ben o şartlardan bazılarını sizlere aktarayım. Birincisi arkadaşlar, evet verilecek ama bir sürü cezaevi yapılıyor. Bunu bilin. Bir sürü cezaevi yapılıyor. Yani öyle hani e, doluluk kapasitesi hariç e, süs diye yapmıyorlar bunları. Tekrar doldurmak için yapıyorlar. Diyeceksiniz ki madem cezaevleri yapılıyor, nasıl af vereceğini düşünüyorsun? Şöyle sene içerisinde veya beş sene içerisinde kavga dahi etsen seni affettiğim suçu o af edilen kalan günlerin iptali olur. Kaldığın yerden aynı eski cezaevinde yeni işlediğin suçun cezasında yatarsın. İkincisi, hapis cezaları her torba yasada fark ediyorsunuzdur artıyor. Yani üç senelik şey oluyor beş sene, beş senelik oluyor sekiz sene. Tabii hani denetimdir, açık cezaevi süresidir, bunlar da değişiyor. O ayrı ama sonuçta lokal olarak baktığımızda cezalar gram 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 birim birim artıyor. Haliyle doluluk kapasitesi öngörülenin altında bekleniyordu ama öyle olmadı. on kişilik koğuşlarda yirmi kişi yatıyorlar, yirmi beş kişi yatan var. E, yirmi altı kişi kalıyorlarmış, nöbetleşe yatıyorlarmış yatakta. O yüzden e, yeni cezaevlerinin yapılmasındaki neden bu. Evet verilecek ama oraların tekrar dolacağına yüzde yüz eminler. Çıkmışsın işte işine, gücüne, ailene, hayatına bak, çalış. Yuvanı kur. Varsa yuvan, onlarla uğraş. Yani daha ne geri dönmek istiyorsun? Şartı benim fikrime göre, benim fikrime göre büyük ihtimalle af edileceklerdir. Görüşülen taslaklarda şu var. Ehliyeti biliyorsunuz hani uzun dönem kaybetme olanağı çıkmıştı geçtiğimiz dönemdeki yasalarda. Hani eskiden altı ay kaybederdin, bir sene kaybederdin, üç sene kaybederdin falan. Şimdi artık on beş sene bile ehliyetine el koyabiliyor. on beş yıl bile koyabiliyor. Yani biliyorsunuzdur bunları. O şekilde maddelerle ayırabilir. Ama nasıl verileceğine dair onu artık e, büyük ihtimal seçime yakın bir dönemde görürüz gibi e, geliyor. Çek mağdurlarıyla alakalı çalışma olacak. Fakat ticari faaliyetine devam eden, bakın ticari faaliyetine devam, yani iş yerim var, çekten dolayı batmışsın, sana bir sözüm yok ama batmamış, devam ediyorsa o iş yeri, orası hala faaliyetteyse o zaman sen bundan faydalanamayacaksın. Çünkü zaten aktif olarak çalışıyorsun ama çalışmıyorsun, gelirin yok ya da işçi sınıfına düşmüşsün, hani başka birinin yanında çalışıyorsun falan. Bu haktan faydalanacaksın. Tabii bu önümüzdeki e, paketlerde, yargı paketlerinde daha iyi şekillenecektir. E, kendi işinizi yapmıyorsanız faydalanacaksınız diye böyle bir bilgi var. E, dörtte dört mükerrer, tekerrür gibi şeyler. Hata bir kere yapılır, iki kere yapılır, üç kere